Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, bu sıralar sık sık bir arada oluyoruz. Yıllık burçlar, senelik burçlar, haftalık burçlar derken, bütün yorumlarınızı yaparken haftada iki defa evlerinize misafir oldum. Evet, şimdi de aylık Ocak ayı burç yorumunuzu yapacağım. Hazırsanız yükseleni, güneşi ve ay burcu Koç olan tüm Koç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım koskoca bir ay boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, izlemediyseniz iki bin yirmi dört yılının tüm genel burçlarını yaptım. Hatta bütün burç yorumlarınızı yaptım. Yükseleninizi, güneşinizi, ay burcunuzu hepsini izleyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Kanalımda mevcuttur. Kısacık bir hatırlatma yapmak istedim. Evet, Ocak ayına kılıç asıyla başlıyoruz. Kılıç ası, değnek onlusu, kılıç onlusu, kupa şövalyesi, değnek şövalyesi, para kraliçesi, değnek dokuzlusu, değnek ikilisi, kılıç dokuzlusu ve kupa üçlüsü. Evet sevgili Koç burçları, ben de sizinle birlikte Ay burcuma bakacağım. Ay burcunun çok değerli olduğunu unutmayın sevgili izleyicilerim. Vedik astrolojisi e, Ay burcunun daha değerli olduğunu bahseder. E, Batı astrolojisi ise de yükselenin daha değerli olduğunu e, söyler. İkisi kendi aralarında böyle kendi haklılığını savunur ama ikisini de izleyin siz. Hatta Güneş burcunuzu da izleyin, harmanlayabilirsiniz. Hangisi size uygunsa onu alıp kabul edebilirsiniz. Evet, gelelim iki bin yirmi dört ayının ilk ayı Ocak ayının burç yorumunda bir karar alıyorsunuz. Biriyle konuşma gerçekleştirmek istiyorsunuz. Size yük yapan, sorun yapan, aklınızda belki sorun oluşturuyor. Aklınızda yük yapan bir sorunuz olabilir, bir durumunuz olabilir. Sizin bu canınızı çok acıtıyor olabilir.
Belki bir şey duymuşsunuzdur, bir dedikoduya maruz kalmışsınızdır. Bunu gerçekleştirmek, konuşmak istiyorsunuz. Ya canınızı yakan bir konuyu halletmek istiyorsunuz ya da artık bir şeye çok yoruldunuz, çok canınız sıkıldı da artık şu konuşmayı gerçekleştirelim de bir an önce bitsin dediğiniz bir konunuz var. Ama net bir şekilde konuşmak istiyorsunuz artık. Kararınızdan da vazgeçmeyeceğiniz gözüküyor. Çünkü tamamsınız. Yani bir şeyler artık hazırsınız. on tamamlanmak demek. Bakın on numara, on numara ikisi de yan yana gelmiş. Artık hazırsınız. Bir şeyi başlatmak ve sonlandırmak için hazırsınız. Evet, konuşacaksınız ve gidiyorsunuz konuşmaya. Bütün hislerinizle, içinizden ne geliyorsa konuşacaksınız değerli izleyicilerim. Belki de sizin canınızı yakan bir ilişki var. O ilişki artık yeter dediğiniz, o ilişkiyi ben seni çok seviyorum, hayatıma almak istiyorum dediğiniz biri olabilir. Veya da evliliğinizde bir problem olabilir de artık hani nereye kadar gidecek bu birbirimizin arasındaki sorunlar, hadi gel barışalım dediğiniz bir durum olabilir. Acı çektiğiniz bir sonlanma yapıp da yeniden bir başlangıç için harekete geçeceğiniz gözüküyor. Tekrar evliliğinizi düzeltebilirsiniz. Tekrar ilişkinizi canlandırabilirsiniz. Veya dediğim gibi sizin canınızı yakan, sorun oluşturan bir konuyu da konuşup o konuyu halletmek için yola çıkabilirsiniz. Evet, bakın eylem yapıyorsunuz, gidiyorsunuz. O sizin için huzurlu olan her neyse ya da içinizde huzur olsun istediğiniz bir durumunuzu e, konuşmayla gerçekleştireceksiniz. Çok huzur dolu olacaksınız. O kadar mutlu olacaksınız ki bu konuşmadan sonra. E, belki başka bir şehre yolculuk olabilir, başka yere gitme olabilir, başka bir sayfa açmak isteyebilirsiniz biriyle. Ya da dediğim gibi evliliğiniz ya da ilişkiniz, var olan ilişkinizde, evliliğinizde bir problem varsa hadi artık yeni bir sayfa açalım. Yeter artık canımızın yandığı, birbirimizi göremediğimiz, birbirimizi özlediğimiz, birbirimiz hayatımızda birbirimiz yokken veya bu evimizin içindeki soğukluk varken canım yanıyor, artık barışalım dediğiniz bir konunuz olabilir de o konu size huzur bulacak. Artık sorunlarınız çözüleceği gözüküyor. Bir şeyleri hallediyorsunuz ama sakin sakin. Ee, ve artık huzur dolu olacaksınız. Bir konunuzu, bir konunuzda belki maddi durumunuz varsa, çünkü para kraliçesi paradan da bahseder. Ee, parasal konunuzda varsa canınızı yakan o konuyu da halledebilirsiniz değerli izleyicilerim. Bakın e, değnek dokuzlusuyla bazı dedikodulara maruz kalmış olabilirsiniz. Size aşırı bir baş ağrısı yapmış olabilir. Ee, baş olsun, göz olsun, kulaklar, boğazlar, O kadar böyle kafanız ağrımış ki yani bu sorunlar sizi çok yormuş ve artık huzur bulmak istiyorum dediğiniz konunuza yeni bir sayfa açacağınız gözüküyor. Neye canınız yanıyorsa onun probleminin çözümünü buluyorsunuz ve hatta sizi geceler boyu uyutmamış bu sorun. Bakın hem sırtından bıçaklanmış hem önünü göremeyen, aşırı stresten bel ağrısı yapan, ağrılar oluşturan, başınız ağrımış. Yani ama ne olursa olsun sıkı sıkıya tutunmuşsunuz o konu. Konunuz, hikayeniz her neyse, bir ilişki mi, bir iş mi, bir proje mi, evliliğinizi düzeltmek mi, ben bu evliliğimi yeniden canlandırmak istiyorum mu, bu ilişkimi tekrar canlandırmak istiyor muyum? Yani bu konularınız her neyse artık geride kalacak. Bakın yeni bir sayfa, yeni bir bakış açısı, yeni bir ufuk. Artık daha başkalaşacağınız gözüküyor. Yeni bir bakış açısıyla, yeni bir pencereden, yeni bir sayfadan yeni bir siz olacaksınız. Şu üzüntüleriniz mutlulukla biteceği gözüküyor bu e, Ocak ayı boyunca. Bunların mücadelesini vereceksiniz. Hayatınıza çeki düzen vereceğiniz gözüküyor. Ben bu kartları aldım ama bir de duygu kartlarını alacaktım. Bu kartlara da bakmak istiyorum. Hemen iş, meslek, kariyer kartlarına haftalık burç yorumlarınıza bakarken alışık olduğum için ellerim oraya gitmiş. Deneyim. Demek ki e, ilişkilerinize artık bir çeki düzen vermek istiyorsunuz. Bu Ocak ayı boyunca ne olduysa oldu, artık bir konuyu halledelim, bir konu bitsin, bu sorunlar bitsin dediğiniz durumunuz olabilir. Evet. Ezan başladı. Ben videoyu durduracağım değerli izleyicilerim. Tekrardan karıştıracağım sizler için. Ezan bitsin, yeniden geleceğim. Evet, tekrar merhaba değerli izleyicilerim. Ezan bitti. Ben de yetiştim sizlere. Evet, bir de duygu kartlarımıza bakalım. Karıştıralım. Meryem Ana. Sabretmek ve kale. Evet sevgili izleyicilerim. Evet, siz o kadar duygusal, o kadar böyle herkese dört elle sarılan, Hmm, hani bir anne şefkatiyle etraftaki insanları beslemek, onlara bakmak, onların sorumluluğunu almak. Belki de bir annesiniz. Hani herkese şefkatle yaklaşmış gözüküyorsunuz. Herkesin de sorumluluğunu almış, herkese yetmeye çalıştığınız bir Ocak ayı gözüküyor. Ama e, bunu hep yapmışsınız. Yani o kadar merhametli olacağınız bir Ocak ayı gözüküyor ki. E, zaten siz bir şeyler deneyimlemişsiniz, bir şeyler yaşamışsınız, bir şeyleri bir konuda bir tecrübe edinmişsiniz gözüküyor. E, bu hani herkese merhametle yaklaşmışsınız ya, demek ki bunun bir sonu yokmuş. Hani ben neden böyle bütün sorumluluğu alıyorum? Her zaman bunu yapıyorum ama sonunda canı yanan ben oluyorum dediğiniz sanki bir aydınlanma yaşayacaksınız Ocak ayında. Her şeye sabretmişsiniz. Bütün acılara, bakın çektiğiniz acılara, şurada acının üstünde o kadar sabretmişsiniz ki bu kadar acı çekiyorum ama karşılığını alacağım diye bekliyorsunuz da sonunun, hani sabrın sonu selamettir diye kale gibi sağlam duruş durmuşsunuz. Ama gerçekten de bu yaptığınız şefkat, merhamet, insanlara yaptığınız destek sayesinde her şeye sabretmeniz, acılara sabretmeniz, göğüs germeniz sayesinde artık sağlam bir şeylere başlayacaksınız. Yani hani ilişkinize mi sabrettiniz, evliliğinize mi sabrettiniz veya sizin bir şey, e, hayatınızda bir şeyler oluşuyor da hani çevredeki akrabalar olsun, komşular olsun, çevredeki iş insan, hani çalıştığınız iş yerindeki insanlarla olsun, bir şeylere sağlam duruş durup da her zaman anlayış gösterdiyseniz, sabrettiyseniz onun mükafatını alacağınız gözüküyor. Ve artık bununla bu ay yüzleşeceğiniz gözüküyor. Bakın yüzleşmek çıkmış. Bu sağlam duruşum sayesinde yani ben bu mükafatı aldım, ben inanamıyorum dediğiniz bir durum var. Çünkü kutlamayla bitiyor bakın. Ama çok pişman olmuşsunuz. Hani çok mu acaba dengeleri kaybettim? Hep benim canım yandı. Hani hep ben sabretmek zorunda kaldım. Kendime çok mu eziyet çektirdim diye kendinize değer verememek veya da kendinize fazla, kendinizden fazla ödün vermekten biraz pişmanlık duyuyorsunuz. Biraz suçluluk hissediyorsunuz. Ben kendimden çok fazla ödün verdim. Her zaman bu şeyleri yaşadım. Bu e, tekrar yaşayacaksınız. Yani hep ben bu, bu döngüdeydim, hep bu döngüdeydim dediğiniz bir durumla artık hayatınızı sorgulayacaksınız. Ben tekrardan bu deneyimi yaşadım ama tekrar yaşamak istemiyorum. Aynı şeyler gelecek. Daha önce bir şeyler yaşamışsınız.
O konu, sabrettiğiniz bir konu var. Belki ilişkiniz, belki etrafınızdaki bir konuda, yani deneyimlediğiniz bir konu hayatınıza tekrar gelecek. Yaşamış olduğunuz, tecrübe edildiğiniz bir konu tekrar hayatınıza gelecek Ocak ayında. Ama bu sefer pişman olmayacağım. Bu sefer kendime haksızlık yapmayacağım dediğiniz bir durum var. Bakın kendi kendinize sabaha kadar oturup muhakeme yapacaksınız. Kendinizle yüzleşeceksiniz. Ben ne istiyorum? Ne yapmak istiyorum? Bana nasıl davranılmalarını istiyorum? Ve ben nasıl davranmak istiyorum? Neyi hak ediyorum? Neyi hak ediyorlar? Bu alma verme dengesini koruyacağınız gözüküyor. Ve artık pişmanlıklarım olmadan sağlam bir hayat yaşamak istiyorum. Sevgi dolu yaşamak istiyorum dediğiniz, artık bir de huzur istiyorum dediğiniz bir ay olacak ama bu kendinizle yüzleşmek çok iyi gelecek değerli izleyicilerim. Bu şekilde hayatınıza böyle bir e, güzellikler gelecek. Artık biraz daha eğlence, biraz daha sevgi, biraz daha e, huzur geleceği gözüküyor bu ay. İçinizdeki o geçmişte neler yaşadıysanız kötü şeyler onların son bulacağı, yüzleşerek kendinizle hayatınıza yeni bir sayfa açıp çeki düzen verip artık kendi huzurunuzu, kendi mutluluğunuzu kendiniz bulacağınız gözüküyor. Çünkü ben ne istiyorum, ne yapmak istiyorum, ne yöne gitmek istiyorum veya ben ne düşünüyorum, ne hissediyorum. Artık biraz daha kendinizi düşüneceğiniz zaman olacak. Hep başkalarını düşünmüşsünüz çünkü bu zamana kadar biraz ben diyeceksiniz gözüküyor. Ocak ayında bir hayatınıza çeki düzen vereceksiniz gözüküyor. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. İş hayatınızda neler olacak? Yaşam tecrübesi ve yaşam tecrübesi, deneyim. Bir şeyleri yeniden deneyeceksiniz değerli izleyicilerim. Bakın ay kartı. Bir şeyleri siz yeniden deneyeceksiniz. Hem iş hayatınızda hem de e, genel hayatınızda. Yani Ocak ayında komple siz bir tecrübe edindiğiniz bir konuyu tekrar yaşayacağınız gözüküyor. Bakın önemli bir olay. Bir su içeceğim, sesim gidiyor. <clears throat> Affedersiniz değerli izleyicilerim, sesim gidiyor konuşurken. Evet, önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatlarını <clears throat> açmanın vakti geldi. Evet, bir konuda önemli bir olay yaşayacaksınız da aynı olay ama yaşa-, daha önce yaşadığınız bir olayı yeniden yaşayacaksınız ve bu sefer sizi bir değişim bekliyor. Artık bir şeyleri kendinize itiraf edeceğiniz, yani bu kısır döngüden çıkmanın yolunu bulmak istiyorum dediğiniz ve harekete geçtiğiniz, artık kanatlandığınız, harekete geçtiğiniz bir kendinizi düzelteceğiniz, çeki düzen vereceğiniz bir döngüye girmişsiniz.
Bu yaşam tecrübesinden de elde ettiğiniz birikim, bilgi birikimleri sayesinde de kendinizi bir değiştireceğiniz gözüküyor. Güzellik yönden ama olumlu yönden. <clears throat> Affedersiniz. Ay kartıyla da önemli psişik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul. Evet, bazı konularda biraz endişeleriniz olabilir. Acaba ben bu işe kalkışıyorum ama bir yenilik istiyorum iş hayatımda. Acaba olur mu olmaz mı? Yolum çok uzun gözüküyor. Rakiplerim var. Çevremdeki insanlar. Bilemiyorum dediğiniz bir durum var. Bir şeyler sizin gözünüzü korkutuyor ama e, kartımız diyor ki senin o bilinçaltında daha önce bu olumsuz olaylar yaşadığın için bilinçsiz bir şekilde korkutuluyorsun. Yani bilinçaltındaki korkular bu. Senin korkacak bir durumun yok. Bu korkularından kurtul, harekete geç demiş kartımız. Ve yıldız kartıyla mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın demiş. Evet değerli izleyicilerim, her ne plan proje yapıyorsanız iş hayatınızda doğru yolda olduğunuzu ve artık korkularından kurtul, mutlu zamanlar, olumlu, güzel, iyimser düşün, güzellikler seni bulacak diyor ve yapacağın planları da uzun vadeli yap. Çünkü seni güzel, uzun bir yol bekliyor demiş kartlarımız. Evet, bu ayki Ocak ayındaki yorumumuz, yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur değerli izleyicilerim. Evet, sizlerin hikayelerinden biri ise benim hikayem diye yorumlara yazarsanız ve bir de beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgili Koç burçları.